Kıvamını da bakalım. Kıvamı da çok güzel. Muhallebi de bekledikçe kıvam alıyor zaten. Kadayıflar çıtır, muhallebisi ipeksi kıvamında. Yapacakları şimdiden afiyet olsun. Muhallebili kadayıf tatlısı yapıyorum. Bunun için tencereme 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta alıyorum. Kuru malzemelerimizi bir çırpıcı veya spatula yardımıyla karıştıralım. Üzerine 1 litre süt ekliyorum. Ardından kuru malzemeler süte karışana kadar topaklanma olmasın diye iyice çırpıyorum. Kısık ateşte ara ara karıştıra karıştıra muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyorum. Muhallebim koyulaştı ve şimdi ocaktan alıyorum. Hafif soğumaya bırakacağım. Muhallebime bir paket sıvı krema ilave ediyorum. Bir paket de vanilya. Bunları da karıştırıyorum. Muhallebimizin kadayıfını hazırlıyorum. 100 gram tereyağı veya margarin tavaya aldım ve eriyene kadar bekleyeceğim. Yağ eridi. Şimdi üzerine kadayıflarımı ilave ediyorum. Bu işlemi çiğ kadayıfla da yapabilirsiniz. Şimdi biraz karıştıracağım. Kadayıfların hafif kokusu çıktıktan sonra 6 yemek kaşığı toz şekerim var. Onu da ilave ediyorum ve tekrar biraz karıştıracağım. Üzerine biraz da ceviz ekliyorum. Bunları da karıştıracağım. Kadayıfımız da hazır artık. Ocaktan alabilirim. Şimdi birleştirme kısmına geçelim. Böyle kuplarımı hazırladım. Siz dilerseniz borcamda da yapabilirsiniz. Şöyle kupumun altına kadayıfımdan koyuyorum. Ve üzerine muhallebi. Şu hamur dağıtıcıyla daha pratik oluyor. Bu kadar yeterli. Üzerine tekrar kadayıf geleceği için bu kadar yeterli. Bu şekilde devam ediyorum. Toplamda 6 kup tatlım çıktı. Biraz dinlendireceğim ve üzerinin kadayıfını öyle ekleyeceğim. Biraz soğudular ve üzerine tekrar kadayıf koyuyorum. Kadayıflar biraz çıtır olsun diye biraz soğuttum. Ve muhallebili kadayıf tatlımız hazır. Çok da güzel görünüyorlar.